Metaphor ReFantazio bizlere kral olabilmek için yarışma sunduğunda bir şeylerin tuhaf olduğunu hissetmiştim. Nihayetinde yarışmada katılan herkesin, hatta suçluların dahi kral olabileceği bir yarışmadan bahsediliyordu. Biz de bu yarışmada kendi adımıza değil, kralın varisi adına yarışıyorduk. Üstüne halk o varisin çoktan öldüğünü zannediyorken biz bunu yapıyorduk. Bu yapı oyunu oynadığım süre boyunca tuhaf karşıladığım ve ileride herhalde bunun üzerine bir plot yaşanır dediğim bir şeydi. Çünkü ne olacaktı ki? O kadar yarıştık. Herkesin sevdiği o aday olduk ve tam kral olacağımızda yok yok halkım ben kral değilim. Varis lanetlenmişti. Ben onun için aday oldum. Yeni kral budur. Bu diyecektik. Elbette oyunda bunun farkında olacak ki hepsi bir plot için hazırlanmış ve bu yüzden de beni şaşırtmamıştı. Oyunun hikayesinde ekibimiz yeni yerlere gider, halkın sorunlarını çözer, onları dinler ve daha iyisi olabilmesi için onlara yardımcı olur. Herkesi temsil eden en iyi aday olabilmek için ilerlediğimiz bu kampanya içerisinde popülerliğimiz artar fakat bu popülerlik bir şey ifade etmemektedir. Nihayetinde biz kendimiz için değil, bir başkası kral olabilsin diye uğraşıyoruz. Mu acaba? Evet, oyun aslında bu konuda gerçek anlamıyla o varisin biz olduğumuzu söylüyor. Fakat oyunun isminin metafor olduğunu göz önünde bulunduracak olursak bu olaylara başka bir perspektiften de bakabiliriz. Bu yüzden sizlere bir hikaye anlatmak istiyorum. Mantıku't-Tayr, İranlı Sufi şairi Feriduddin Attar tarafından kaleme alınmıştır. Telaffuzlar için kusura bakmayın. Hikayemizde kuş meclisinin bir hükümdar seçmesi tartışılmaktadır. Aralarındaki en bilge kuş türü Hüdhüd ancak ve ancak hükümdarın Simurg kuşu olabileceğini söyler. Bunun üzerine kuşlar Simurg'u bulmak üzere yolculuğa çıkarlar. Bu yolculukta geçmeleri gereken 7 vadi bulunmaktadır. Bu vadiler yolcunun tüm dogmaları, inançları ve inançsızlıklarını bir kenara bırakarak yola çıktıkları görev vadisi. Aklın aşk uğruna terk edildiği aşk vadisi. Dünyevi bilginin tamamen işe yaramaz hale geldiği bilgelik vadisi. Dünyaya olan tüm arzular ve bağlılıkların terk edildiği ayrılık vadisi. Yolcunun her şeyin birbirine bağlı olduğunu ve sevgilinin uyum, bereket ve ebediyet dahil her şeyin ötesinde olduğunu fark ettiği birlik vadisi. Sevgilinin güzelliği karşısında büyülenen yolcunun şaşkınlığa düştü ve hayret içerisinde kaldığı, aslında hiçbir şeyi bilmediğini ve anlayamayacağını fark ettiği hayret vadisi. Benliğin evrende yok olduğu ve yolcunun zamansızlaşarak hem geçmişte hem de gelecekte var olduğu yoksulluk ve yok oluş vadisi olarak karşımıza çıkar. Kuşlar bu vadilerden geçmek üzere yolculuğa çıkarlar. Fakat binlercesi olarak çıktıkları bu yolculukta bazıları sıcaktan, bazıları hastalıktan, bazıları susuzluktan, bazıları korkudan geri dönmüş veya vahşi hayvanlara yem olmuşlardır. En sonunda 30 tane kalmış olan kuş Simurg'un mekanına varabilmiştir. Fakat geldiklerinde içeride biriyle değil, aynalardan oluşan bir yerle karşılaşırlar. Nihayetinde kendilerinin o aradıkları hükümdar olduklarını şu şiirle öğrenirler. Simurg sana yüzünü gösterse 30, 40 veya daha fazla sayıda kuşların hepsini o gösterdiği yüzünün yarattığı gölgelerden başka bir şey olmadığını görürsün. Hangi gölge yaratıcısından ayrıdır ki? Görüyor musun? Gölge ve yaratıcısı aynıdır. Bu yüzden yeryüzüne dönün ve gizemlere dalın. Pekala, dini bir anlatının metaforla tam alakasını kuramamış olabilirsiniz. Fakat bu hikayedeki en önemli kısım sonu. Yani aradıkları şeye dönüşmeleri ve tabii ki de buna olan yorumum. Yani herkesin çıkıp birinin bizi kurtarmasını beklerken aslında herkesin o kahraman olarak gördüğü kişiye dönüşebilecek olması. Kraliyet yarışında herkes eşit şansa sahiptir. Nasıl biri olduğunuz, geçmişinizin ne kadar kirli olduğu veya bu tahta konabilmek için ne kadar kirli oyunlar oynayacağınızın hiçbir önemi yoktur. Tek önemli faktör en çok kişinin desteğini kazanmış olan aday olmanızdır. Metaforda ana karakterimiz aşağı görülen bir ırk olan Elda ırkındandır. Eldaların savaştığımız insan adındaki yaratıkların atası olduğu varsayılır. Bu yüzden ana karakterimiz de pek çok ırkçılığa uğrar. Yani teknik olaraktan pek uğradığını görmüyoruz ama oyunun genel anlatısı uğradığını söylüyor. O yüzden ben de öyle varsayacağım. Ama varsayıma gerek olmayan ve oyunda direkt karşılığını bulduğumuz şey ise herkesin bize karşı mesafesinin olup karşımızdakinin güvenini kazanmamızla beraber ekibimize katılmasıdır. Kader ortaklığıyla birlikte olduğumuz Stroll, ayak bağı olmamamızı isteyen Hulkenberg, ne yapmaya çalıştığımızı anlamayan Heismay, bizi suçüstü yakalayan Juna, kurtarmamız gereken fakat kendi istediği için ritüeline saygı duyarak eşlik ettiğimiz Yufa ve en sonunda da doğru yolun Louis olmadığını fark eden Basilio hepsi belli bir noktaya kadar karşı koymuş fakat nihayetinde kendimizi kanıtlamamızla etrafımızda aynı amaç uğruna toplanmışlardır. Biz prens adına onu en iyi yansıtacak kişi olabilmek için farklı kabilelerde vakit geçiriyor ve onları daha iyi anlayabilmek için ufkumuzu, bilgeliğimizi, tolerans düzeyimizi, konuşma becerilerimizi geliştiriyoruz. Bunu direkt olarak oyunun mekaniği olarak dahi görebiliyoruz. Vakit geçirmeyi düşündüğümüz kişilere karşı toleransımızın düşük olmasıyla etkileşime giremememiz gibi olaylar olabiliyor. Yani yolculuğumuz boyunca biz olabilecek en iyi kral adayı olabilmek için çabalıyoruz. Oyunun sonlarına doğru Hulkenberg bizim prens olduğumuzu halka ilan eder. Ekibimizin amacı zaten prensi başa geçirmektir ama Hulkenberg burada tam olaraktan halka yalan söylediğini de söyleyemem. Ne de olsa prensin gölgesi haline gelmişizdir. Seçilmemizde bile onu başa geçirmeyi düşünüyoruzdur. Şiiri burada tekrar hatırlatmamda fayda var. Hangi gölge yaratıcısından ayrıdır ki? Görüyor musun? Gölge ve yaratıcısı aynıdır. O yüzden yeryüzüne dönün ve gizemlere dalın. Prens okuduğu romanla beraber fantaziler kurar ve böyle bir kahramanın oluşmasını ister. Bu güçlü arzuları o dünya içerisinde kendi gölgesinin oluşmasına ve hayalindeki maceralara çıkabilmesine sebep olur. Hatta bu hikayedeki yolculukları oyunun açılış ekranından bile görebilirsiniz. Gerçek anlamıyla oyun, prensin kafasının içerisinde kurmuş olduğu hayallerle beraber açılıyor. Prensi lanetinden kurtarmak planıyla yola çıkan biz hem oyuncu olarak hem de oynadığımız karakter olaraktan geçmişimiz bulunmamaktadır. Oyunda ilerledikçe o macerayı tamamlar ve gölgesi olarak oynadığımız prensin ta kendisinin biz olduğumuzu öğreniriz. Aynı aramaya çıktıkları şeyin kendileri olduğunu fark ettikleri Simurg gibi. Çünkü geçtikleri o çetin yolların şartları o aradıkları kahramana gebedir. Bir diğer metafor için anlatmak istediğim kısa hikaye de böyleydi. Önceki videoda bahsettim ama burada da bahsetmekte fayda var. Bundan sonra birkaç tane daha metafor videosu kanalda göreceksiniz. Sonrasında bütün bu yayınladığım videoları birleştirip devasa bir Metaphor ReFantazio incelemesi yayınlayacağım. Tabii o videodaki her şeyi ayrı ayrı yüklemeyeceğim. O videoya özel kısımlar da olacak elbette. Neyse, beni bu yolculukta yalnız bırakmayan bütün katıl üyelerime ama özellikle C üyesi olan Yukiru, Çiçekçi, Mirt, Gintoki Sakata, CTLB, Badger, Mei, Y Çanakçı'ya teşekkürlerimi sunuyorum. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.